Beni görüyor musun? Hiç beni duyuyor musun bilmiyorum. Belki aklına düşmüşümdür. Belki merak etmişsindir diye anlatıyorum. Ben seni bıraktığım yerdeyim. Senin beni bıraktığın yerde. Aynı yerde. Hep olmak istediğim ama ne çocukluğuma ne de gençliğime yar olmayan yerde. Şimdi oradayım işte. Yani burada. Tafralarımın ilk filizlendiği, ilk beyaz gömleğimi giydiğim, ilk tesbih çektiğim, ilk baş kaldırdığım, ilk haykırdığım, ilk çöktüğüm, ilk gittiğim ve döndüğüm yerde. Yapayalnızım yine. Yine savunmasız, yine asiyim, yine duygusal, yine sensiz. Bildiğin gibi işte, bildiğin ne varsa öyle. Ne bekledin ki benden? Ben de neyi görmek istedin hiç bilmiyorum. Ben ait değildim bu dünyaya. Bu dünya bana ait değildi. Bunu en iyi sen bilirdin de susardın. Saçmaladığımı sanma. Suskunluğun çaresizliktendi. Bunu da en iyi ben bilirdim. Ama ben de çaresiz kalırdım çaresizliğime. Ben de susardım. Ben giderdim. Belki bu yüzden de asiliğim, belki bu yüzden uslanmayışım, belki bu yüzden de hep senden kaçışım biliyor musun? Gözlerimden başka hiçbir yere bakmayan ahu gözlü bir kız sevecektim. Bir oğlum olacaktı. Efehan olacaktı adı. Bir de kızım olacaktı, onun da adı Feraye.
Bak benim de hayallerim varmış, umutlarım varmış meğer. Sulayıp yeşerttiğim bir zaman kimselerin fark edemediği. Ama olmadı be işte. Olmadı. Ne ahu gözlü bir kız sevebildim ne de çocuklarım. Bak ben alıştım. Ben aldırmıyorum. Ben çoktan boş verdim. Hadi sen de aldırma, sen de boş ver. Hem bak, geçti gitti ömür zaten. Vuslat var sonunda bu bekleyişin bak. Bak bunu çok iyi biliyorum. Sevinirsin belki diye sana son bir şey söylemeyeyim. Hala bir umut saklıyorum yüreğimde. Bir umutla yaşıyorum. Ben ölünce hem sana, hem ahu gözlü sevdama, hem de oğluma ve kızıma kavuşacağımı biliyorum. Hakkını helal et anne.